Sadece 82 Anayasası değil, yani Türkiye'nin anayasalarla ilgili ciddi bir problemi var. Onun için bence yeni anayasa yapma sürecinde de neyi yapacağımızı doğru tayin edebilmemiz için Türkiye'nin anayasayla ilgili probleminin nereden kaynaklandığı, yeni anayasanın nesiyle yeni olacağını doğru tespit etmemiz lazım. Şimdi tabii anayasayla ilgili problem anayasanın maddelerinden kaynaklanmıyor. Bunu prensip olarak söyleyebiliriz. Problemli maddeleri var anayasanın, doğru. Ama anayasanın problemi aslında anayasanın zihniyetiyle ilgili. Daha geniş anlamda Türkiye'deki anayasa algısıyla ilgili bir problem var.
Türkiye maalesef darbe koşullarında oluşturulmuş, yazılmış bir anayasanın cenderesi altında yaşıyor 30 yıldır. Son dönemde de yeni bir anayasaya yönelik beklentiler bu 30 yıl boyunca olduğu gibi diyeyim, oldukça yükselmiş vaziyette. Hatta geçtiğimiz yıllarda kurulan iki sandıkta da bir tanesi 12 Eylül 2010 referandumu, ötekisi de 12 Haziran 2011 genel seçimleri. Her ikisinde de ana gündem maddesi anayasaydı. Zaten bir tanesi anayasanın 26 maddesini değiştirmeyi öngören yasa olduğu için yeni bir anayasa olan ihtiyacın çok gür bir sesle kamuoyu tarafından yükseltildiğini biliyoruz. AK Parti iktidarının 12 Haziran 2010 seçimlerinde %50'ye varan oy almasının arkasındaki temel dinamik de yeni bir anayasa vaadine olan güvendi.
Siyaset kurumu bize sade anayasayı adres gösteriyor. O değişirse Türkiye değişir diye. Ama bu yeterli değil. Çünkü Türkiye çok genç, hatırlamayabilir. Ama biz 30 yıldır sade 12 Eylül askeri darbesinin anayasasıyla değil, 5 darbeci generalin 600 devletin çatısını kuran çok hayati yasasıyla da yönetilmeye devam ediyoruz. Örneğin bugün anayasayı değiştireceğini söyleyen siyaset kurumunun oluşmasını sağlayan siyasi partiler yasası da, seçim yasası da, meclis iş tüzüğü de, devlet hazine yardımı da, dünyanın hiçbir emsali olmayan partilere %10 barajı da 12 Eylül askeri darbesinin ürünüdür. Dünyada, demokratik ülkelerde insan asıldır, kutsaldır, en önemlidir. Bizde ise devleti yönetenler ve devlet önemlidir. Aradaki fark budur.
Bu anayasa tanımını yapmamız lazım. Bu anayasa ülkeler için, toplumlar için, insanlar için, halklar için neyi ifade ediyor? Nasıl bir madde tartışıyoruz? Bugün şu anda dünyamızda anayasa genel olarak, kavram olarak bir toplumun oradaki yansımasından ibarettir anayasalar. Yani o toplumun kültürel, sosyal, dinsel, ekonomik, etnik yapısını özetleyen, ortaya koyan bir maddedir.
Darbe anayasası olduğundan dolayı kendi içerisinde tamamen devlete verilmek istenen şekil doğrultusunda bir anayasa yapılmıştır. Temel hak ve hürriyetler açısından, devletin de bulunması gereken kurum ve kuruluşlar açısından tamamen darbe mantığıyla yapılmıştır. Dolayısıyla yani öyle ki bakın 2010 değişikliği olmasaydı Genelkurmay Başkanı'nın nerede yargılanacağı bile belli değildi. Bu kadar yani tamamen şeyi belirli insanları koruyan, belirli kurumları koruyan, onların hata yapmayacaklarını kabul eden ama onun dışında herkesin hatalı olabileceğini ve yargılanabileceğini kabul eden bir sistem.
Yeni anayasa insan <coughs> odaklı olmalı, özgürlükleri içermeli, bireysel hak ve özgürlükleri kendine öncül almalı ama aynı zamanda toplumda katılımı arttıracak, toplumun örgütlenmesini arttıracak, Türkiye'yi küreselleşmeye hazırlayacak bir yapısı da olmalı. O yüzden bence Türkiye bugün gelmiş olduğu noktada geleceğe bakaraktan insana, insan onuruna, insanın topluma ve Türkiye'ye ve dünyaya katkısına önem veren, onu savunan ve onu daha da ileriye götürebilecek bir yapıda olması lazım. Bir 66. maddesi olmaması lazım. Artık yeni anayasamızın insan onuru temelinde olması lazım. Türk Cumhuriyet, Türkiye'liği, Türklüğü bunları tanımlamaması lazım. Bir anlamda kimliklerden biraz daha soyut olması lazım. Ama bunu yaparken haklara, özgürlüklere ve özellikle katılım ve örgütlücü topluma, yani katılımcı demokrasiye dönük mekanizmaları güçlendirecek bir yapısı da olması lazım.
82 Anayasası'nda devletin değiştirilemez maddelerden biri devletin ülkesiyle ve milletiyle bölünmez bütünlüğüdür. Halbuki devletin ülkesi ve milleti olmaz. Milletin ülkesi ve devleti olur. Yani bu paradigmayı tamamen tersine çevirecek yeni bir anayasa olmalı. Yani milletin devletinin ve ülkesinin olduğu anlayışıyla yazılacak bir anayasa. Tabii böyle başlayınca o zaman bütün şeyi yeni baştan kurgulamak gerekiyor. Yani devlet vatandaş ilişkisi, devlet birey ilişkisinde bireyin esas olduğu, birey özgürlüklerinin esas olduğu, toplumsal taleplerin esas olduğu yeni bir anayasa yaratmak gerekiyor. Tabii bunları söylemek kolay da yapabilmek kolay mı derseniz yapabilmek tabii zor. Çünkü Türkiye'nin özellikle çok tekçi anayasalara sahip olduğu bir geleneği var. Bu tekçi anayasalar aynı zamanda ulus devleti çok pekiştiren, çok tekçi mantıklarla şekillenmiş durumda.
Türkiye toplumu karmaşık bir toplum ve dönüşümün tam ortasında, çalkantıların ortasında, fırsatlar ve risklerin ortasında, tuzaklarla şansların ortasında bir yerde bulunan bir toplum şu anda ve biraz böyle hızlı paldır küldür başlamış bir anayasa süreci var. Gecikmiş bir süreç aslında. Yani 10 yıllık bir AK Parti dönemini düşünecek olursak aslında şekillenmesi 5 yıl öncesinden başlaması gereken bir süreçten söz ediyoruz ama her neyse 12 Haziran sonrasında çalkantılar ardından mayın tarlaları atlatıldıktan sonra gelinmiş bir nokta var. Şimdi Farklı hem sorunlar var hem fırsatlar var. Sorunlar açısından baktığımızda durum şu, hazırlıksız biraz giriliyor bu işe dedim. Türkiye'deki parlamentoyu oluşturan siyasi partilerin ve milletvekillerinin toplamına baktığımızda aslında 12 Haziran seçimleri %92-93'ünü toplumun temsil etmekte. Bu bakımdan bir sorun yok. İki, kamuoyu araştırmalarına baktığımızda aşağı yukarı %70-75'lik bir kesimin yeni bir anayasadan yana görüş belirttiği, yeni bir anayasa istiyorum, yepyeni bir anayasa istiyorum dediği de aşikar.
Süreci çok kolay görmüyorum. Açıkça ben şahsi fikrimi söyleyecek olursam kolay görmüyorum. Çünkü çok kritik noktaları var. Güneydoğu'dan kaynaklanan esas sorunun göbeğine oturan bütün buradaki tartışmalarda da işte oradaki işte demokratik özellik, otonomi vesaire, ana dilde eğitim çok kritik diyebileceğimiz işte bölgesel ve yerel meclislerin oluşması vesaire gibi talepler var. Ama tabii bütün bunları yaparken bizim de dikkatli olmamız gerektiğini herkes kabul ediyor.
Önümüze sunulmuş bir fırsat aslında. Önemli de bir sınav. Ve bu fırsatı değerlendirmemiz lazım. Dolayısıyla zorlukların üzerine de gitmemiz lazım. Çok öncelikli bir şey var bence. Herkesin iyi niyetle hareket etmesi gerekiyor. Yani fikirlerimiz farklı olabilir, uzlaşamayacağımızı düşündüğümüz konular olabilir. Bir sürü konularda çok farklı şeyler düşünüyor olabiliriz. Ama süreci tıkamak, engellemek, yeni bir anayasanın yapılmasının önüne geçmek mantığıyla değil, süreci kolaylaştırmak, o gerektiği zaman taviz vermek, gerektiği zaman orta yerde buluşmayı kabul etmek gibi bir yaklaşımla eğer hareket edersek, toplumsal farklı kesimler bu bilinçle hareket ederse olmaması için hiçbir sebep yok.
Türkiye toplumunun özellikle %58'le referandumla 12 Eylül referandumunda şunu gördük ki Türkiye toplumu ana aksı özgürleşmek istiyor. Yeni bir anayasa istiyor. 12 Eylül gibi askeri darbelerin dayatmasıyla kendisini bir yol haritası çizmek istemiyor. Nedir bunun ana aksı? Evrensel standartlar bellidir yani. İnsanları kendisi olmaya yol açan, <clears throat> dindarını, etnisitesini, mezhebini farklı ayrım yapmayan, onları bir vatandaş ekseni etrafında tutan bir anayasa istiyor. Daha özgürlükçü, daha yol açıcı bir anayasa. Ha tabii ki bunu formüle etmek pek kolay mıdır? Hayır. İşte bu tartışmalar onun için yapılıyor. O yüzden Türkiye toplumunun farklı kesimleri anayasal tartışmalarını sürdürüyoruz. Ben umuyorum ki Türkiye toplumunun büyük çoğunluğu, %60'ları aşan bir kesimi daha özgürlükçü, daha demokrat, daha insanı öne alan, daha insanı kucaklayan, ötekileştirmeyen bir anayasayı yapacak diye düşünüyorum.
Öğrencilerin talepleri. Yani gelecekte bu ülkenin yönetimine hakim olacak insanların talepleri, genç insanların talepleri, çocukların talepleri, hepsinin yansımasına ihtiyaç var. O bakımdan şunun söyleyeceğinden ne çıkar, ne fayda gelir diye devletin düşünmemesi gereken, Benim lafımı kim dinler diye sıradan bir vatandaşın kaygılanmaması gereken bir dönemdeyiz. Hem bir şeyleri söylemeliyiz hem de söylediğimizin takipçisi olmalıyız.
Temel insan haklarına, temel hak ve özgürlüklere referans verilebilir ama bir milliyetçilik türüne üstelik bir özel isim adı altında referans verilmesi kabul edilebilir bir şey değildir. Anayasayı açtığınız zaman anayasada anayasanın temelini oluşturan temel kavramlarda hata var. Devlet yurttaş ilişkisi, yani yurttaşlık tanımı etnisite üzerinden tanımlanmış.
Gerçekten halkın inancına dayanan, halkın iradesine dayanan bir anayasa sahibi olamadık şimdiye kadar. Şu halde elbette böyle bir anayasaya ihtiyacımız var. Ama bunun için halkın da hukuk devleti yönünde bilincinin belli bir seviyeye ulaşmış olması lazım.
Yani tabii ki hani yeni anayasadan beklentimiz çok yüksek. Çünkü sonuçta şu anki anayasamız 82 anayasası ve darbe anayasası. Doğal olarak bir takım eksikleri ve yanlışlıkları var. Hani bunların düzeltilmesi ve daha güzel bir anayasa yapılması en büyük temennimiz.
Bir ülkenin özgürlüğü o ülkenin gelişmişlik düzeyini de gösterir. Teşekkür ederim.
Bu geçen aylar hem Türkiye'de hem de yurt dışında Türkiye'nin yargı sistemi üzerine büyük bir tartışma yaşandı. Ve bana göre Türkiye'nin yeni anayasası yargı bağımsızlığı güçlendirilmesi gerekiyor. Hem de kuvvetler ayrılığı ilkesi de koruması gerekiyor.
Tabii yeni anayasanın ben Türkiye için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu anda hala kullanmakta olduğumuz anayasa tamamen sivil ve sosyal hayatı öldürmek üzerine yapılmış bir anayasa. Dolayısıyla yeni anayasadan tabii beklentilerimiz çok büyük bu konuda. Şu anda yapılan anayasa tartışmalarının ve geçmişte yapılanların hep bu ilk üç madde üstüne olduğunu görüyoruz. Fakat bizim için aslında önemli olan bu ilk üç madde falan değil. Bizim için önemli olan insan hakları dediğimiz ve bu konularda yapılmasını beklediğimiz reformlar.
Toplumun tamamının belli bir oranın en azından tamamını sağlanabilse önemli bir kısmının, kahir ekseriyetinin uzlaşma sağladığı ve bu çerçevede en azından karşı çıkanların bile neticede toplumun önemli bir kesiminin uzlaşma sağladığı için bu toplumun anayasasıdır diyebileceği bir anayasa hazırlanmış olması gerekir. Temel hak ve özgürlüklerin esas alındığı, özgürlüklerin temel olduğu şekilde düzenlenmiş bir anayasa yer alması gerekir. O yüzden şu anda mevcut anayasada olduğu gibi orman köylüsünün korunması, Toprak çiftçisinin korunması, çiftçinin topraklandırılmasına ilişkin hükümler anayasada değil, daha ziyade bunların daha alt seviyedeki normlar çerçevesinde düzenlenmesi gerekir.
Biliyorsunuz 1982 Anayasası en son yürürlükte olan anayasamız. Son 10 yıldan beri aslında süregelen, daha doğrusu 80 yıldan beri süregelen bir yeni anayasa yapma süreci var ülkemizde ve sürekli devam eden bir süreç bu. Tabii araya birçok siyasi, terör olayları aslında diyebiliriz. O olaylar girdiği için sürekli sekteye uğrayan ve hani yamala bohça <laughs> tabiri dediğimiz bir anayasaya dönüşmüş durumda. Tabii ki Türkiye'nin yeni bir anayasa ihtiyacı var. Çok ihtiyaç duyduğumuz bir şey bu. Çünkü Avrupa devletleri şu an, Avrupa Birliği dahil ve Amerika ve diğer Asya ülkeleri dahil herkes <clears throat> yeni anayasaları yaparak çerçeve kazuistik yöntemli olsun, kendilerine bir yol haritası belirlediler. Kısa vade, uzun vade yani planlarını ona göre belirlediler diyebiliriz. Türkiye'nin de böyle bir haritaya ihtiyacı var.
Yeni anayasadan beklentilerim öncelikle bir öğrenci olarak öğrencilerin haklarını savunmasını istiyorum evvela. Öğrencilerin haklarını savunursa zaten öğrenciler bu ülkenin geleceği olduğu için bu ülkenin geleceğini ve bu ülkenin de haklarını savunacağını düşünüyorum.